Fenerbahçe'de ara transfer döneminin ilk ayrılığı gerçekleşti. Sarı lacivertli ekibin Polonyalı orta saha oyuncusu Sebastian Szymanski, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla kulübe veda ettiğini duyurdu. Başarılı futbolcu, veda mesajında Fenerbahçe forması giymenin kendisi için büyük bir onur olduğunu ifade ederek, kulübe ve camiaya teşekkür etti. İşte Szymanski'nin açıklaması, bugün benim için veda etme ve kariyerimin çok özel bir bölümünü kapatma zamanı. Kulübe bunun bir parçası olma fırsatı verdikleri için teşekkür etmek istiyorum. Bu formayı giymek benim için bir onurdu, takım arkadaşlarıma, antrenörlerime ve kulüpte çalışan herkese, günlük çalışmalarınız ve sürekli desteğiniz için teşekkür ederim. Ve tabii ki tüm taraftarlara, bu kulübün kalbine, her maçtaki desteğiniz ve koşulsuz sevginiz için teşekkür etmek istiyorum. Hepinize başarılar diliyorum ve gelecek için en iyisini diliyorum.